Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin kimyasal yapısı diğerlerinden farklıdır? Su, karbonhidrat, protein, enzim ve nükleik asitler verilmiş ki karbonhidrat, protein, enzim ve nükleik asitler organik yapılıyken su içlerinde inorganik yapılıdır. O zaman yapı olarak su diğerlerinden farklıdır. Cevabımız A şıkkıdır. Biyoloji öğretmeni inorganik bileşiklerden suyu anlatırken öğrencileriyle aşağıdaki görselleri paylaşmıştır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? X görselindeki olay tüm canlılarda vücut sıcaklığının ayarlanmasını sağlar demiş. Fakat X olayında biz terleme gözlemliyoruz. Terleme bakın burada tüm canlılar dediği için bu tarz şeylere dikkat ediyoruz. Örneğin tek hücreleri de düşünmemiz gerekiyor. O yüzden tüm canlılarda terleme olayı bu şekilde gözlenmeyecektir diyoruz. Y görselindeki olayın gerçekleşmesinde su molekülleri arasındaki hidrojen bağlarının oluşturduğu kohezyon kuvveti etkilidir. Y'de ne var arkadaşlar? Burada bir yüzey gerilim var. Yüzey gerilimi ile ne olmuş? Böcek suyun üzerinde durabiliyor, yürüyebiliyor. O yüzden buradaki olayda hidrojen bağlarının oluşturduğu kohezyon kuvvetidir. X görselindeki olay suyun homeostazinin korunması açısından önemli örnek verilebilir demiş. Şimdi evet, su dengeyi, iç dengeyi korumak için bu olay gerçekleşiyor. Aşırı sıcaklarda ne yapıyoruz? İşte vücut sıcaklığımız sabit olduğu için terleme ile aslında vücut sıcaklığımızı da sabit tutmaya çalışıyoruz. Homeostasi dediğimiz iç dengemizin korunmasına yardımcı oluyoruz. Bu ifademiz de doğru olacaktır ve cevabımız da iki ve üç olan D şıkkıdır. Suyun canlılar için önemini ifadelerinden hangileri açıklar? Balık, yunus, alg gibi bazı canlılara yaşam ortamı oluşturacaktır. Fotosentezde kullanılması evet canlılar için önemlidir. Su olmazsa fotosentez olayı gerçekleşmeyecek, besin sentezi, atmosfer oksijeni oluşmayacaktır. O yüzden bu da önemlidir. Besinlerin sindirimini sağlayan enzimlerin çalışabilmesi için gereklidir. Çünkü eğer ki besinlerin yüzde on beşin altında su içeriği varsa o zaman enzimler çalışmıyordu, aktif hale gelmiyordu. Demek ki bu maddelerin hepsi için gereklidir ve cevabımız da E şıkkıdır. Bayat ekmek kurutulduğunda küf oluşumu gözlemlenmezken poşette nemli tutulduğunda küf oluşumu gözlemleniyor. Bu gözleme dayanarak su ile ilgili çıkarımlardan hangilerinin yapılması doğru olur? Demek ki mikroorganizmaların yaşamlarını sürdürüp çoğalabilmesi için suya ihtiyaçları vardır. Bakın e, poşette nemli tutulduğunda, yani bir su varlığında küf oluşumu gözlenmiş. O zaman bu ifadem doğru.
Suyun buharlaşmasıyla ortam soğutulur demiş. Bununla alakalı bir durum yok. Mikroorganizmalar suyu parçalayarak A T P elde ederler demiş. Böyle bir durum söz konusu değil zaten arkadaşlar. Cevabımız yalnız bir olan A şıkkıdır. Su molekülleri ile ilgili aşağıdaki bilgi formu oluşturulmuştur. Tüm bilgileri doğru değerlendiren bir öğrencinin bilgi formunda aşağıdaki desenlemelerden hangisi oluşur? Su molekülü inorganik yapılıdır ve inorganik yapılı olduğu için e, küçük bir moleküldür. Hidrolize uğramayacaktır. Düzenleyici bir moleküldür ve hücre zarından kolaylıkla geçebilecektir. Özgül ısısı oldukça düşüktür değil, özgül ısısı yüksektir diyoruz. Bu şekilde işaretlediğimizde cevabımız B şıkkı olmalıdır. Organizmaların toplam kütlesinin yüzde yetmişinden fazlası sudur. Buna göre canlılarda su molekülleri görevlerinden hangilerini yapabilir? Su molekülü desteklik ve hareket sağlayacaktır. Bitkileri düşünün arkadaşlar. Bitkilere eğer su vermezseniz boynunu büker değil mi? Çünkü desteklik, diklik de sağlıyor aynı zamanda. Biyolojik tepkimelerin gerçekleşebileceği çözelti ortamı oluşturacaktır. Çünkü enzimler su varlığında çalışıyordu. Metabolik atıkları uzaklaştırmada da yine su molekülleri görev alacaktır diyoruz. O zaman hangi yorumları yapabiliriz dediğimizde bir, iki ve üç olacaktır. O da E şıkkında verilmiştir. Musa suyun insan sağlığı için önemini içeren aşağıdaki paragrafı okumuştur. Bu paragrafta suyun özelliklerinden hangileri yer almaktadır? İnsan sağlığı için su çok önemlidir. Besinlerin sindiriminde, monomerlerin taşınmasında, metabolik atıkların uzaklaştırılmasında görev yapar. Terleme ile vücut sıcaklığının düzenlenmesine katkı sağlayabildiği gibi kış aylarında ani sıcaklık değişimini önler demiş. Şimdi iyi bir çözücü olduğuna nerede atıfta bulunmuş arkadaşlar? İyi bir çözücüdür. Besinlerin sindiriminde monomerin taşınmasına görev alır. Doğru mu? Devam ediyorum. Özgül ısının yüksek olması var mı? Bakın e, kış aylarında ani sıcaklık değişimini önledi. İşte bu da özgül ısının yüksek olmasıyla alakalıydı. Homeostasinin sağlanmasına etkili olma, yani iç dengenin sağlanmasında etkili olma. Ne yaptı burada? Bakın metabolik atıkları uzaklaştırdı değil mi? Terleme ile vücut sıcaklığını düzenledi. İşte burada da iç dengeyi sağladı. Yani hepsiyle ilgili özellikler verilmiştir. Cevabımız E şıkkıdır.
Su molekülüne ait bazı özellikler şeklindedir. Bu özellikler suyun canlılar için önemini ifade eden örnekleriyle en ilişkili, ilişkili olacak şekilde eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi diyor ki bize iyi bir çözücü, öz ısısı yüksek, adhezyon ve kohezyon kuvvetleri sayesinde yüzey gerilimi oluşturur. Özelliklerine bakalım. Böcekler su üzerinde batmadan yürüyebiliyor. E ben bunun özelliğini neyle bağdaştırmıştım arkadaşlar? İşte yüzey gerilimiyle bağdaştırıyorduk. Ve yüzey gerilimi de adhezyon ve kohezyon kuvvetleri sayesinde oluşuyordu. O zaman diyorum ki üç A'dır. Yanına şöyle yazalım. Devam ediyorum. Kış aylarında üst yüzeyi buz tutan gölde balıklar yaşamını sürdürebilmektedir. Çünkü suyun öz ısısı, özgül ısısı yüksektir demiştik. İşte bu da B'de verilmiştir. Ve kan plazması hücrelere besin monomerlerini taşımaktadır. Bu da iyi bir çözücü olduğuyla ilişkilidir diyoruz. bir C, iki B, üç A şeklinde sıralamada C şıkkında verilmiştir. Otsu bir bitkinin yapısında bulunan su miktarının zamana bağlı değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre bu bitkide T bir T iki zaman aralığında olaylarından hangilerinde aksaklık görülebilir? Şimdi su miktarı normal değeri buymuş ve normal değerinden T bir T iki aralığında azalmış. O zaman bu bir bitki ise topraktan alınan minerallerin yapraklara taşınmasında bir aksaklık olabilir mi? Evet. O zaman bunu aksaklık görülebilir diyebilirim. Su azaldı çünkü. Atmosfer oksijeninin oluşturulmasında yani ne oluyordu arkadaşlar? Bitkiler karbondioksit alıyordu havadan, topraktan suyu alıyordu ve bu şekilde besin sentezliyordu. Aynı zamanda atmosfere de oksijen veriyordu. O zaman atmosfer oksijeni oluşturulmasında da aksaklık yaşanabilir. Çünkü su molekülüm azaldı. Dikliğin ve destekliğin sağlanmasında da aksaklık görülebilecektir. Neden? Şöyle baktığımızda bir bitkimiz var. Bitkimiz bu şekildeyken diyelim. Dimdik duruyor su varken. Ama birkaç gün evinizdeki bitkilere su vermediğinizi düşünün, ne olacaktır? Hemen şöyle boynunu bükecektir. O zaman diklik ve desteklikte de aksaklık görülebilecektir diyorum. Ve cevabım da E şıkkı olmalıdır. Aşağıdaki grafikte özdeş özelliklere sahip P, R ve S bitkilerinin günlük alması gereken ve saksılarına verilen su miktarları gösterilmiştir. Buna göre P, R, S bitkileriyle ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Şimdi öncelikli olarak bitkinin alması gereken su miktarı bakın şöyle yeşille gösterilmiş. Tamam. O zaman P bitkisi ihtiyacından daha az su alıyor.
R bitkisi ihtiyacından çok daha fazla su veriliyor. S bitkisi de ihtiyacı doğrultusunda aslında su veriliyor. Bunu gördük. Şimdi bakalım. P bitkisinde terleme olayı R bitkisinden daha fazla olur. Doğru mu arkadaşlar birinci öncül? Hayır. Çünkü yeterli suyu bile yok ki garibanın, terleme olayı daha fazla olsun. R'de normalden daha fazla su aldığı için daha fazla burada terleme olayı gözlenebilecektir. Tam tersidir yani. Bu yanlış oldu. R bitkisinin gelişimi S bitkisinden daha hızlı olur demiş. Fakat bakın daha fazla su alması daha hızlı gelişim göstereceği anlamına gelmiyor. Bitkiyi evinizdekini düşünün. Suyu daha çok daha çok verdiğinde ne olur? Bir süre sonra ölür o bitki. O yüzden bunu söyleyemem. S bitkisinin fotosentez hızı P bitkisinden daha hızlı olabilir demiş. Olabilir. Çünkü ihtiyaç duyulan suyla kendisi eşit seviyede su alıyor. O zaman P bitkisinde daha az su verilmiş. Ne olacaktır? Yeterli miktarda suyla e, düzgün bir fotosentez hızına ulaşılabilecektir. Yanlış olan cevaplarım bir ve ikidir. O da C şıkkında verilmiştir.